Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru işareti. Soru işaretleri nerelerde kullanılır onlara bakalım. Soru eki veya soru içeren cümle veya sözlerin sonuna kullanılır. Örneğimize bakalım. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Şimdi burada bir soru anlamında kullanıldığı için, yani soru sorma anlamında kullanıldığı için cümlenin sonuna mutlaka bir tane soru işareti koymamız gerekiyor. Bir örneğimize de bakalım. Atatürk bana sordu. Yeni yazıyı tatbik etmek için ne düşünüyordunuz? Ne düşündünüz? Diye sorduğu zaman biz bu cümlenin sonuna mutlaka bir tane soru işareti koymamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. İkinci maddemize bakalım. Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna kullanılır. Farz edin ki bir tane cümle var. Cümlede herhangi bir soru işareti kullanılmış. Ama cümlenin genel yapısına baktığımız zaman bir soru anlamı içeriyorsa, hani anlam içeren bir söz gördüğünüz zaman bunu mutlaka sonuna bir tane soru işareti kullanmamız gerekiyor. Örnek verelim. Gümrükteki memur başını kaldırdı. Adınız. Aslında burada bir nevi soru anlamı kullanıldığı için bizim bu cümlenin sonuna mutlaka soru işareti kullanmamız gerektiğini unutmayalım. 3. Bilinmeyen, kesin olmayan, şüpheyle karşılanan tarih, yer ve benzeri durumlarda bu tür kelimelerde bunları belirtmek için, yani tam olarak net kesin olmadığını belirtmek amacıyla noktalama işaretlerinden soru işareti kullanmamız gerekiyor. Örnek verelim. Yunus Emre 1240 1320, işte bu tür tarihlerde, yani doğum tarihi ve ölüm tarihi verildiği için yaşadığı tarihleri belirtmek amacıyla, fakat kesin olmadığı için aralarına birer tane, yani tarihlerin sonuna mutlaka bir tane soru işareti kullanmamız gerekiyor. Örnek verelim, devam edelim. Doğum yeri net olarak belli olmadığı için doğum yerinden sonra da aynı şekilde soru işareti kullanmamız gerekiyor. Başka bir örnek. 1496 ve parantez içinde verilmiş bize soru işareti. Şimdi başlangıcı belli ama ölüm tarihi belli olmadığı için, yani Fuzuli'nin doğum tarihi belli fakat ölüm tarihi belli olmadığı için işte bu ölüm tarihi belli olmadığını, kesin olmadığını belirtmek amacıyla da soru işareti kullanmamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken bir nokta. Şimdi normalde bir cümle içerisinde gördüğümüz her mı, mi, mu, mü soru işareti olmak zorunda değildir. Bazen edat görevinde de kullanılır. Bunu nasıl anlarız? Cümlenin genel yapısına bakarız. Eğer ki bir soru sorma amacı varsa zaten soru işareti yerine kullanılmıştır. Ama bazen bu mı, mi işaretleri, yani bu ekler bize illa soru anlamı katmak zorunda değildir. Bazen edat görevinde de kullanılır. Bu da cümlenin genel yapısına bakacağız. Cümlenin genel yapısına herhangi bir soru anlamı taşımıyorsa biz buna kalkıp da soru işareti koymak zorunda değiliz. Yani soru işareti koyarsak yanlış yapmış oluruz. Örnek verelim.
Akşam oldu mu sürüler döner. Şimdi bu cümlenin genel yapısına baktığımız zaman burada mumi işareti herhangi bir soru anlamı katmıyor. Buradaki ek bir soru anlamı katmadığı için buradaki mu edat görevinde kullanılmıştır dememiz gerekiyor. Havalar karardı mı eve gideriz. Hava karardı mı eve gideriz dediğimiz zaman da aynı şekilde buradaki mumi herhangi bir soru anlamında kullanılmamıştır. Burada edat görevinde kullanıldığı için buradaki mu'den sonra yani cümlenin sonuna soru işareti koymamız hata olur. Bir tane dikkat etmemiz gereken not daha var. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti sona kullanılır. Evet, bazen mımi soru anlamı katıyor dedik ya. Eğer ki bu mımiler veya soru anlamı taşıyan ekler cümle içerisinde kullanılmışsa cümlenin sonundaki işaretten sonra mutlaka soru işareti koymamız gerekiyor. Kalkıp da biz cümle ortasına asla ama asla soru işareti kullanmayız. Bunlar genellikle sıralı cümlelerde karşımıza çıkar ve bağlı cümlelerde karşımıza çıkar. Örneğimizi verelim. Çok yakından mı? Bakın burada mımi soru işareti yani soru eki görevinde kullanılmıştır. Bu sesler sıralı cümle. Çok uzaktan mı dediği zaman bakın burada dikkat edin. İki tane soru anlamı taşıdığı için cümlenin sonunda mutlaka soru işareti koymamız gerektiğini unutmayalım. Bu aynı şekilde bağlı cümlelerde ve sıralı cümlelerde karşımıza çok çıkar. Mesela Üsküdar'dan mı? Hisar'dan mı? Kavaklardan mı? Diye soru sorduğu zaman 3 tane soru anlamı kullanılmıştır. 3 tane soru anlamında kullanılan ek vardır. Ama biz cümlenin sonunda soru işaretini kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Ünlem işaretine gelelim. Ünlem işareti sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatmak için kullanabiliriz ünlem işaretini. Bu da genellikle cümlelerin sonunda kullanılır. Ama illa cümlelerin sonunda kullanmak zorunda değiliz. Bazen cümlelerin başında, bazen cümlelerin ortasında da kullanabiliriz. Bu tür kelimelerde eğer ki cümlenin ortasındaysa ünlem işareti, biz bu ünlem işaretini alıp sona yerleştirmek istiyorsak o ortadaki ünlem işareti yani sevinç, kıvanç, acı bildiren kelimeden sonra virgülle kullanabiliriz. Zaten biz bunu notta düşeceğiz. Ama bu tür kelimelerin sonuna mutlaka ama mutlaka ünlem işareti kullanmamız gerekiyor. Hava ne kadar da sıcak dediğimiz zaman burada bir duygu belirttiği için bu tür duygularının sonunda mutlaka bizim ne belirtmemiz gerekiyor? Bir ünlem işareti kullanmamız gerekiyor. Ne kadar akıllı adamlar var derken de aynı şekilde dikkat etmemiz gereken bir kelime olduğu için yani duygu belirttiği için bu tür duygu belirten kelimelerin sonunda mutlaka bizim ünlem işareti kullanmamız gerekiyor. Ne mutlu Türk'üm diyene dediğimiz zaman da burada aynı şekilde hani bir kıvanç anlamında kullandığımız bir duygu olduğu için bu duyguların sonunda da mutlaka bizim bir ünlem işareti kullanmamız gerekiyor. Genellikle daha çok duygu bildiren kelimelerden sonra biz bu işareti kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra da kullanılır. Aynı şekilde az önce dediğimiz gibi ordular derken burada bir seslenme var. İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri derken de aynı şekilde biz burada kalkıp ünlem işareti kullanmamız gerekiyor. Aktolgalı Beylerbeyi haykırdı. İleri derken de aynı şekilde burada bir seslenme olduğu için de biz burada ünlem işareti kullanmamız gerekiyor. Ey Türk gençliği, burada bir hitap anlamında kullandığımız için biz burada da aynı şekilde ünlem işareti kullanmamız gerekiyor. Devam ediyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir noktadan bahsediyor. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra konabileceği gibi cümlenin sonunda da konabilir. Az önce dediğimiz gibi. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz derken de aynı şekilde sonunda kullanılmış ama kalkıp da başında da kullanabiliriz. Çünkü seslenme kelimelerinde ne demiştim size? Seslenme kelimelerinden önce de kullanabilirdik. Yani burada da aynı şekilde kullanabilirdik. Fakat burada yazar kalkıp da burada değil de sonunda kullanmıştır. Ama burada seslenme olduğunu belirtmek amacıyla ne koymuş? Virgül işareti koymuştur. Devam ediyorum. Alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak istenilen sözden hemen sonra yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılır. Genellikle alay, kinaye, küçümseme anlamında kullandığımız kelimeleri belirtmek amacıyla yani burada parantez içine, yay ayraç içine biz mutlaka bir ünlem işareti koymamız gerekiyor. İsteseymiş bir günde bitirirmiş derken burada alaycı, kinayeli bir konuşma olduğu için burada parantez içinde biz eğer ki ünlem işaretini kullandıysak burada bir alay olduğunu belirtmek amacıyla bunu yazarız. Ama ne yazık ki vakti yokmuş derken de burada aynı şekilde alay ettiği için parantez içinde, yani yay ayraç içinde biz ünlem işaretini kullanırız. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Adam akıllı olduğunu söylüyor derken de burada aynı şekilde yay ayraç içinde mutlaka ünlem işareti kullanmış oluyoruz. Devam ediyorum. Şimdi konumuz kısa çizgi. Kısa çizgi birinci maddemiz satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konulur demiş. Yani cümlede diyelim ki bir cümlede sayfamızı dolduruyoruz ve satır sonuna sığmıyor. Alta geçmemiz gerekiyor. İşte bu tür yerlerde kısa çizgi kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan mı? Üzüntüden mi? Bilmem derken bakın dikkat edin, cümlenin satırın sonuna sığmamış ve alta geçmeye çalışmış. Bu yüzden de Kısa çizgi, mem dediği zaman da burada aynı şekilde kısa çizgiyi kullanmış oluyoruz. Bu tür kelimeleri genellikle satır sonuna sığmayanlarda yaparız. Havuzun suyu bulanık. Kapının saatleri 12'yi geçmiş. Kanepelerde kimseler yok derken satır sonuna sığmamış, aynı şekilde alta geçtiğini belirtmek amacıyla da kısa çizgi kullanmış dememiz gerekiyor. Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin ve ara cümlelerin başına ve sonuna kullanılır. Hatırlayın, biz bunu daha önce de nerede yapmıştık? Virgülle yapmıştık ara sözleri ve ara cümleleri belirtmek amacıyla. İşte virgül illa kullanılacak diye bir şey yoktur. Dikkat edin, buradaki ara söz veya ara cümlelerin arasına mutlaka virgülden başka bir de kısa çizgi de kullanılması gerektiğini unutmayalım. Biz bunları cümlenin ögelerinde zaten görmüştük. Cümlenin ögelerinde ara sözleri veya ara cümleleri belirtmek amacıyla ya virgül ya da kısa çizgi kullanmamız gerektiğini söylemiştik. Bir sonraki maddemize geçelim. Kelimenin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için de aynı şekilde kısa çizgi kullanılması gerekiyor. Kelimeleri daha çok böyle köklerine veya gövdelerine ayırıyorsak biz bu köklerini gövdelerini ayırdığımız zaman eklerinin arasına mutlaka kısa çizgi kullanmamız gerektiğini unutmayalım. Mesela almak, buradaki almaktan sonra alışmak gelmiş. Almaktan alışmak olduğu için bu eklerin, yani kökten sonraki gelen ekin arasına kısa çizgi gelmiştir. Ya da durmak kökünden sonra ak gelmiş. İşte bu akla kök arasındaki, yani bu ekle kök arasında mutlaka kısa çizgi kullanmamız gerekiyor. Ya da mesela görgüsüzlük derken görmekten gelir. Arada bir kısa çizgi kullanılır. Görgü olmuş. Görgüden sonra görgüsüzlük derken burada aynı şekilde kısa çizgi kullanılmış. Görgüsüzlük derken de aynı şekilde bu aralarına birer kısa çizgi gelmesi gerekiyor. Yani kök veya gövdelerin arasına, yani kök ve gövdelerden sonra bir ek geliyorsa bu eki birbirinden ayırmak için de aynı şekilde kısa çizgi kullanmamız gerekiyor. Devam ediyorum. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için de kullanılır. Az önceki eklimiz aslında aynı. Eğer ki ben kökümü veya gövdemi belirtmek istiyorsam, fiil kök veya gövdemi belirtmek istiyorsam aynı şekilde aralarına birer tane yani devamın olduğunu, ek alabilecek durumda olduğunu belirtmek amacıyla kısa çizgi kullanmam gerekiyor. Mesela al kökünüden sonra dikkat edin kısa çizgi kullanmışım. Ya da dur kökünden sonra değil, dur fiil kökünden sonra kısa çizgi çekmişim. Gör, kısa çizgi, ver, kısa çizgi. Hani almak, durmak, görmek, vermek, başarmak. Aynı şekilde bu tür eklerden sonra, yani kök ve gövdelerini göstermek amacıyla, hani devamında bir ek alabilir durumunu belirtmek amacıyla da kısa çizgi kullanabiliriz.
İsim yapma eklerinin başına, fiil yapma eklerinin başına ve sonuna da kullanılabilir. Aynı şekilde ak derken başına kullanabiliriz. Bu tür hani isim yapma ekleri ya da fiil yapma eklerinden önce ve sonra da aynı şekilde kullanılır. Mesela den eki. Hani den genellikle bir ektir ve bazı kelimelerin sonuna kullanılır dediğimiz zaman da bu deni belirtmek için ya da ış, lık, ımsi, ımsa, imse ya da lale, tırtıl ve benzeri eklerden önce ve sonra da aynı şekilde kullanabiliriz. Bu ne demektir? Herhangi bir kök ve gövdeye eklenebilir durumunu katmak amacıyla kullanabiliriz. Heceleri göstermek için kullanılır derken de aynı şekilde hecelerini ayırmak istiyorsak da aralarına kısa çizgi çekmemiz gerekiyor. Mesela araştırma. Araştırma derken ben bunu hecelerini ayırmak istiyorsam a, raş, tır, ma derken aralarına kısa çizgi çekiyorum. Bunu unutmayalım. Veya bilezik derken de hecelerini ayırıyorsam aynı şekilde aralarına kısa çizgi çekmem gerektiğini unutmayalım. Bir sonraki maddelerine arasında ve, ile, ila, danden, e, a anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında da kullanılabilir. Örnek verelim. Aydın İzmir yolu derken hani bu Aydın ve İzmir yolu bakın V anlamında kullanılmıştır diyebiliriz. İşte bu V'yi ben kullanmak istemiyorsam araya kısa çizgi çekebilirim. Ya da Türk-Alman ilişkisi derken Türk ve Alman ilişkileri derken de aynı şekilde kısa çizgi yerine kullanabilirim. Ya da Ural Altay Dil Ailesi derken de aynı şekilde Ural Altay derken de aralarına kullanabilirim. Veya tarih aralarına da getirebilirim ben bunu. Mesela 1914-1918 yılları arasında derken de aslında burada bunların aralarında kelimesinin yerine direkt ben neyi koyuyorum? Kısa çizgi kullanmam gerektiğini unutmayalım. Veya saat bazında kullandığımız zaman saat 09.30 arasında, hani 09 ve 10.30 aralarında dediğim zaman burada aralarında kelimesinin yerine ben neyi kullanıyorum? Kısa çizgi. Evet, 8. madde. Matematikte çıkarma işlemi olarak da kullanılır. Aynı şekilde matematikte çıkarma işlemi olarak da kullanabiliriz biz bu kısa çizgiyi. Devam ediyorum. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için de kullanılır. Evet, matematikte sıfırdan küçük değerleri göstermek için de kısa çizgi kullanabiliriz. Bunu unutmayalım. Evet, uzun çizgiye geldim. Uzun çizgi yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Bu işarete konuşma çizgisi de denir. Yazıda satır başına kullanılır genellikle. Biz buna da uzun çizgiye biz ne diyoruz? Konuşma çizgisi de diyebiliriz. Örnek verelim. İşte Frankfurt'a gelen herkesin sorduğu şunlardır. Eskişehir'i gezdim mi? Bakın konuşma çizgisi aslında bir nevi uzun çizgisidir. İşte bu satır başlarında kullanılır. Konuşma çizgisinin başında biz uzun çizgi kullanmamız gerektiğini unutmayalım.
Evet, şu maddeye gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki oyunlarda, yani sahnelenen oyunlarda, eserlerde konuşma çizgisi varsa bu konuşma çizgisi eğer ki kişinin konuşmasının, yani konuşmacının ismi verilmişse bu konuşmacıdan sonra uzun çizgi kullanılır ve uzun çizgiden sonra konuşması getirilir. Eğer ki bu konuşma alıntı bir sözmüş gibi tırnak içerisinde verilirse de asla ama asla uzun çizgi kullanmaya gerek yoktur. Örnekteki gibi. Aynı şekilde burada eğer ki konuşmacının bir sözü alınmışsa bunu tırnak içerisinde vermişse ben burada uzun çizgiyi kullanma ihtiyacı duymam. Devam ediyorum. Eğik çizgi. Eğik çizgi dizeler yan yana yazıldığında aralarına konulur demiş. Eğik çizgi dizeler yan yana yazıldığında aralarına konulur derken şudur. Bir şiir düşünelim. Bir şiir alt alta sıralanmıştır değil mi? İşte bu dizeler eğer ki yan yana gelecekse aynı buradaki gibi. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Normalde alta gitmesi lazımdı bu şiirin devamı. Ama ben bunu normal yazıymış gibi yan yana yazmak istiyorsam aralarına bir eğik çizgi kullanmam gerekiyor. Bunu unutmayalım. İkinci maddemize bakalım. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına kullanılır. Bakın iki yerde kullanılıyor. Bir apartman numarası ve daire numarası, iki semt ile şehir arasında kullanılıyor. Mesela Altay Sokağı No 21 daire 6 aslında ama daire diye yazmıyor. Kısa çizgi yapıp dairenin 6 olduğunu belirtiyor. Veya Kurtuluş Ankara. Yani ilçe ile, yani semtle şehir arasında biz bu kısa eğik çizgiyi kullanmış oluyoruz. Devam ediyorum. Tarihlerin yazılışında hatırlayın nokta kullanabiliyorduk. Noktanın yanında aynı şekilde eğik çizgi de kullanabiliriz. Örnek verelim. 18 11 1969 derken de işte normalde noktada koyabilirdik bunların arasına ama kalkıp da eğik çizgi de kullanabiliriz. Bir sonraki maddemize dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Örnek verelim. Mesela A. A'nın bir diğer şekli nedir? E. A, E'yi belirtmek amacıyla aralarına biz ne koyuyoruz? Eğik çizgi ya da an, en deriz. Eğik çizgi. Ya da hatırlayın m, mi, mu, mi diyoruz ya. İşte bu eklerinin farklı biçimlerini göstermek amacıyla aralarına biz eğik çizgi de koyabiliriz. Devam ediyorum. Genel ağ adreslerinde kullanılır demişiz. Evet. Mesela HTTP derken aralarına aynı şekilde iki tane eğik çizgi koyabiliriz. Matematikte bölme işlemi olarak da kullanıldığını unutmayalım. Devam ediyorum. Fizik, matematik ve benzeri alanlarda birimler arasında orantılarını gösterirken eğik çizgi araya boşluk konulmadan kullanılır. Hatırlayın, fizik ve matematikte biz az önce matematikte dedik ya bölme işareti olarak kullanılır. Bu aynı şekilde fizikte de aynı şekilde kullanılabilir. Bakalım.
G, S, N, işte bu fizikteki bazı işaretler kullanıldığı zaman, işte gram, saniye olarak kullanıldığı zaman, matematikte veya fizikte kullanıldığı zaman araya eğik çizgi getirildiğini unutmayalım. Devam ediyorum. Ters eğik. Ters eğik konumuz. Ters eğikte ise bilişim uygulamalarında ard arda gelen dizileri birbirinden ayırt etmek için kullanılır. Örnek verelim. İşte dosyanın adı verilmiş. Belgelerim, hani bilgisayarda görüyoruz ya, C dosyasında belgelerim, Türk işaret dili, eğik çizgi, ters eğik çizgi ve kitapçık. İşte bu nedir? Belgelerindeki, yani dosyadaki bu hangi dosyaya ait olduğunu ve hangi dosyaların açık olduğunu belirtmek amacıyla ard arda gelen dizeleri belirtmek için ters eğik işareti kullanmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tırnak işaretiyle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.